Oo, tutmuş.
Ay, geldi.
Hem de iki tane.
İki tane, iki tane tuttu.
Evet, çok heyecanlı. Herkese merhaba. Bugün kızım Eylül'le beraber Manisa Sarıgöl ilçesine bağlı Afşar Barajı'na geldik. Ee, balık tutmayı deneyeceğiz. Ee, heyecanlı mısın?
Bakalım bal Evet, heyecanlıyım ve bakalım balık tutabilecek miyiz?
Evet, hemen e, çalışmalara başlayalım.
Biz ayarladıktan sonra açıyoruz.
Oltalarımızı hazırlayalım. Eylül'ün de söylediği gibi e, tekrar çekime devam edeceğiz. E, şimdilik çok kısa bir ara. Evet, bir tane daha olta hazırladık. Ee, şimdi Eylül ve annesiyle birlikte iki tane oltayla balık tutmaya çalışıyoruz.
Ben şu an babamın oltasıyla oltasıylayım. Annem de benim oltamla balık tutmaya çalışıyor. Benimki minnacık.
Evet, şu an oltamıza takılan bir balık yok.
Baba göstersene benim şeyimi.
Ama balık tutmak biraz sabır işi. Artık e, bekliyoruz. İnşallah birazdan bir balık tutacağız. O zaman beklemeye devam. Evet Eylül'cüm nasıl gidiyor balık evi?
Geldi galiba.
Tuttunuz mu? Çek bakalım. Oo! Kaldır kaldır kaldır.
Vallahi geldi gel gel.
Hadi bakalım. Oo minnak balık mı? Hani bakalım. Oo minik balık. Eylül'ün minik balığı. Çok güzel. Peki kaç tane tuttunuz?
Gelin. Bu burada kalacak mı?
Tamam tutayım ben onu.
Yürü yürü. Valla taş oldu da biraz tutmakta zorlanıyorum. Bakın.
Evet.
Ama balık tutmak burada bayağı zor.
Oo bayağı tutmuşsunuz Eylül. Bravo bize o zaman. Kim tuttu bunu? Annenle sen mi?
Bak babam, annem, ben.
Aferin. O zaman biraz daha tutalım sonra eve gidip pişirelim.
İşbirliğiyle.
Şöyle Afşar Barajı'nı da gösterelim. Manisa Sarıgöl Afşar Barajı değil mi?
Hı hı.
Evet. Özlem Hanım size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, Afşar Barajı'ndan balık tutmaya devam ediyoruz. Ee, aynalı sazanın e, yavruları geliyor. Kenardan tuttuğumuz için kısa mesafeden yaklaşık e, 2 metre uzaklıktan ve e, 1 metrede derinlik e, tahminim. E, şamandırayla değil mi Eylül?
Evet.
Aynen. Evet. Biz
Bir de bir tercih vardı. Barajlara girmeyiniz.
tabii ki barajlar tehlikeli, bataklık çünkü sadece kenardan durmak gerekir değil mi?
Evet.
Evet, şimdi e, Özlem'i biraz anneyi izleyelim değil mi? Balık tutarken.
Annemi izlemeye.
Evet, küçük küçük ekmek bağlıyoruz oltanın ucuna. Ee, gördüğünüz gibi sallıyoruz öyle. Oltamız da çok minik bir olta zaten. Evet, salladık.
O kaçtı. Evet kaçtı.
Tek.
İki tane yemimiz duruyor. Tekrar bir salladık oltayı. Bekleyelim bakalım.
Yavaş yap anne. Yavaş yavaş. Bir ses oldu. Böyle bir şey oldu da.
Bakıyoruz ekmeklerimiz duruyor mu? Duruyor.
Ben de böyle bir şey oldu demiştim değil mi?
Evet. Yemleri yemiş.
Ben çünkü böyle ben gene haklı çıktım. Böyle inip çıktı. Ben de titretme oldu. Annem gene oldu bıraktı. Alın işte ekmek yemiş kaçmış demiştim.
Bu yüzden tutamadık yani.
Evet.
Vay be.
Gene ben.
Evet Eylül haklı çıktı. O zaman tekrar ekmeklerimizi yerleştiriyoruz.
Zor bir şey ha.
Evet.
Akşam yemeğe çıktı değil mi Eylül kardeşinle sana? Balık mı yiyeceksin yoksa akşam?
Bağşar köyü.
Ne?
Bağşar köyü.
Afşar Barajı.
Bağşar köyü.
Evet.
Söylemedim.
Hadi bakalım rast gelsin.
Bir, iki ocak.
Bir, iki, üç.
Evet gelmek üzere.
Gel.
Gelmedi.
Gelmedi. Tekrar sallıyoruz.
Ama bir ekmek tutmuş.
Bir, iki.
Bir.
Yine gitti.
Yine gelmedi.
Ama gene kaçtı.
Kaçırdık balıkları ya.
Şimdi de balıklarımıza tekrardan bakıyoruz. Bir çoğalma görüyor musunuz?
Oo bayağı olmuş. Bazı balık, balıklar ölmek üzere ama. Ama olsun kardeşinle size.
Aynen. Yavrular, yavruları da koyduk çünkü yaralanmış. Zaten ölecekler.
Evet.
Bak bir ölmüş neredeyse.
Bari siz yiyin değil mi kızım?
He?
Bari siz yiyin öleceklerken. Değil mi? Evet tekrar bekliyoruz. Ee, çek bakalım.
Çektim. Oo, iki tane birden geldi.
Oo tutmuş. Hem de iki tane.
İki tane, iki tane tuttum.
Evet çok heyecanlı. Oo süper.
İki tane tuttum.
Yaşasın.
Eylül oltayı tutar mısın?
Evet.
Tut balıkları çıkartalım.
Ben size demiştim. Ben titreşmeyi çok iyi görüyorum demiştim.
Evet Eylül bu işin ustası.
Evet bakalım balıklarımıza. Oo. Hadi bakalım. Hemen atalım kovaya.
Birini ben atacağım. Benim de hakkım, hakkım var.
İğne çok mu kötü girmiş?
Evet. Maalesef çıkartamıyorum şu an. Evet çıkarttım.
Evet atalım kovamıza.
Çok tehlikeli.
Hop.
Hoppa süper.
Şimdi ekmekleri tekrar.